Arkadaşlar ben Efe.
Ben Eren.
Bugün sizlere Wrestle Jump adında güzel bir oyunla karşınızdayım. Hatırlarsanız uzun süredir oyun videosu falan çekemiyorum. Daha doğrusu hiçbir video çekemiyorum. Nedeni sınav haftası arkadaşlar. Senin sınav haftan var mıydı?
Hı hı. Pazartesi sınav.
Bugün cezalı bir şey yapacağız. 3 tur oynayacağız arkadaşlar. 3 turda yenilen bunu yiyecek.
Bunu.
Evet. Ya acı biber yiyecek. Ben bunu ısırdım yanlışlıkla. Bunu, eğer yenilirsem bunu yiyeceğim. Neyse hadi başlayalım.
Hadi.
Hemen ses geldi büyük ihtimalle size. Ben mavi takımım derken müziği gitti.
Yes be.
Hoppa! Alırım boruyu.
Evet.
Alırsın boruyu. Hayır. Hasiktir lan.
Amına
<laughs>
koyayım.
Lan videoda küfür etme. Benim kanalımda küfür yok.
Tamam kanka. O yenileceğim lan.
Hayır. Lan az.
Yes be.
Çok gerilimli arkadaşlar. Ağzını ya.
Oh, kanka.
Ama ne ya, takla takla. Takla.
Yes.
Ya bunu saymam abi. Dur bekle. Bekle, bunu ben yapacağım. Unuttum. Çünkü videodayız ya. Unuttum abi, kusura bakma.
Acı vereceğim.
Hayır vallahi bak unuttum.
Tamam hadi. Bu sefer ye.
Ve son sayı. Ondan sonra 2 turumuz kalıyor, biliyorsun değil mi kanka?
Aynen kanka. Ay ay ay.
Hayır. Az.
Ye bakayım yavrum acı.
Oğlum daha bitmedi ki, 3 tur oynayacağız. Oğlum ben bunu ısırdım.
Aynen kanka. Birini ben kazandım.
Bu benim arkadaşlar.
Birini ben kazandım.
Çok acı ama. Oğlum ışık gelmiyor lan. Saymam abi ya, odaklamaya çalışıyorum kamerayı. Bak saymam diyorum hala oynuyor ya.
<laughs> Tamam.
Bu arada kanalın sahibi benim. Yani yanımdaki kişi sanmayın. Ama o da yeni bir klan demişim. YouTube kanalı kuracak. Değil mi?
İnşallah.
Hatta kardeş kanal olacağız biz.
Abi elim acıyor.
Aslında kuzeniz ama kardeş kanal diyorlar.
Ne kuzen lan?
Kuzen değil miyiz la biz? Mal mısın oğlum? Hafızasını kaybetti. Videoda hafızasını kaybeden çocuk derken.
Lan anasını satayım. Ben basmadım.
Ben de öbürkünde yapmamıştım vallahi bak.
Bir kere öl lan.
Kamerayla.
Bir kere öl.
Aslında öldü.
Öl.
Son. Hayır. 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 Hayır.
İlk.
Abi ya bu ne? La iş, odakla lan kamera. Alo. Odakla. O odakla. Bizi odaklıyor değil mi?
Hı hı. Bu son turunuz. Bu da Atka.
Başım ağrıyor bu arada arkadaşlar. Lan bekle lan.
Hadi. <laughs> Oğlum tuşu.
Hayır.
Ay kıçım şeye çarptı. Oğlum kıçım şeye çarptı lan.
<laughs> Aynen oraya çarpmasaydı ben gidiyordum. Hayır, hayır.
Oğlum.
Ah, evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar 2-0. Bunu ben yiyeceğim gibi ama. Biraz önce yanlışlıkla tattım, bayağı bir acıydı. Lan başım ağrıyor yarım saattir.
Onun sokam.
Iy dedi bir de, hani öldü. Kafadan gitti. Geber lan.
Abi sana geldi ya.
Bok geldi. Ha bu arada arkadaşlar LOL videosu gelecek.
Kafanı böyle kırarım.
Ben de seni. Ana! Benim son sayım kalmış. Al kankacığım.
2-1. 2-1 oğlum.
Ha 2-1 oldu. Büyük ihtimal ben yeneceğim ama bilmiyorum. Ne oldu? Oyun dondu bir ara.
Kanka ama sana geliyordu ya. Ya bana ne abi ya?
Oğlum bu şaşırtıcı. Bak bak bir anda geliveriyor yani. Hiç belli olmuyor.
Senin bilgisayarın sıçayım.
Aynen 2 GB RAM'im var.
Bu benim bilgisayar.
Aynen Ege'nin bilgisayarı.
PGS'nin.
Kardeşimin. Benimkinin RAM'ini aldılar. 8 GB RAM alacağım. Hayvanlık yapacağım, 8 GB RAM. Hiç oyun kasmayacak. Siz de rahatlayacaksınız artık.
Oğlum yiyeceğim ya.
Kafamı sallamanın nedeni başım ağrıyor. Yani tik falan değil arkadaşlar.
Onu satayım.
Lan oğlum birazcık kameraya bak lan, full bilgisayara bakıyor. Al kankacığım, yiyebilirsin. Şaka yaptım.
2-2 salak.
2-2. Bu arkadaşlar son sayı. Ondan sonra bu acı biberlerimizi yiyeceğiz. O manyak acı abi. Lan başım çok pis ağrıyor.
Oha!
<laughs>
Biraz hayvanlık oldu lan.
Aynen. Lay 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 lay.
Böyle duracağım.
Ne yapıyorsun lan? Dümdük söyledi o. Dümdük oldun.
Sus.
Hey!
Abi ben kameraya bakıyordum.
Ben de bakıyordum. Hatta bak şu anda kameraya bakıyorum.
Yeah.
Derken gittim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ne yapıyorsunuz abi orada siz?
Abi basıyorum basıyorum oğlum.
Aynen.
Abi 2 sayı kaldı.
Ben neden webcam kullanmıyordum arkadaşlar? Normalde bu da webcam değil. Samsung Galaxy Note 4 arkadaşlar. Ay Tab 4.
Öleceğim oğlum.
Kafanı kafanı vurdum. Anam anam anam. Anam gittim anam.
Hayır.
Ve acı biberimizi yiyebiliriz arkadaşlar.
Bu ne oldu?
<laughs> Hadi ye.
Oğlum bu çok acı.
Tabii oğlum.
Ulan.
Bir şey yemen yeter. Dur hatta kırayım. Kıracağım.
Bekle çek lan.
Ben kıracağım. Arkadaşlar bu kadar bir acı biberden şu kadarını yemesini isteyeceğim.
Acayip acı.
Bir tane daha oyunumuz var. Öbür gün de bütün hepsi.
Lan bu çok küçük lan.
Tamam hepsini.
Vereceğim şimdi.
<laughs>
Eren suyu burada.
Arkadaşlar.
Eren suyu burada.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar acı işte. Bu kadar acı arkadaşlar. <laughs> Ölüyor, kızardı çocuk. Çocuğa bir şey oluyor. Arkadaşlar çocuk öldü. Evet çocuk öldü. Çocuk öldü abi, öldü çocuk. Çocuğun yüzü kızardı lan, gel bak. <laughs> Bir bana bakın, bir ona bakın, yüzü kızardı. Yazık. Benim biber de bu yani, ben bunu nasıl yiyeceğim lan? Nasılını yemiştim zaten bakın. Arkadaşlar bu biberler sandığınız kadar acı olmayan bir şeylerden değil. Bu biber var ya, şey yaptığında acı ve <sighs> oluyorsunuz yani o derece. Az önce yaptığım şey malca bir şeydi biliyorum ben de. Hatta belki siz farkınızda bile olmazsınız. Bu acı biberi diyorum lan. Bu acı biberi diyorum. Bu acı biber var ya, manyak acı.
Senin Allah belanı versin.
Baksana.
Oh!
<laughs> Öldü çocuk, öldü. <laughs> Neyse bir diğer videomuzu geçelim mi?
Kustum.
Ay bir diğer şeyimizi. Geçiyoruz arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar özür dileriz ama hani acı biberimiz bitti. Bakayım aynı şey mi? Bu biraz önde dur. Heh, tamam. Arkadaşlar acı biberimiz bitti. O yüzden ne yapacağız? Şu kapkalın kitabı kafamıza böyle diye vuracağız. Bayağı da bir acıtıyor.
Zaten öldüm acı yemekten.
Yavaş. Çocuk var ya kıpkırmızı oldu var ya. Video hani kamera arkası çekseydim keşke, bak böyle oldu. Falan <laughs> öyle hemen aşağı indi, annem azarladı falan.
Annemden fırça yedim.
Aynen.
Lan ben bunu niye böyle yapıyorum?
Yep yeni bir şey. Ben bunu öylesine oynuyordum. Pardon. Neyse başlayalım Erenciğim. <laughs> Ama artık daha iyi bir cezamız var değil mi? Niye kafamı sallıyorum? Tekrar söylüyorum, başım ağrıyor. Başlıyoruz. Bu sefer şey çekeceğiz hadi.
Heh.
1, 2, 3. Başla.
Bu nasıl lan?
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Birinci Eren'di. Ah. 1-0.
Sökeceğim sana bebeğim.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Niye? Hayır, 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 hayır.
Hadi.
Hayır ya.
Aa, bunu bir tur yapan. Üf, bende de tik olacak bu, yemin ediyorum. Ananı.
Nasıl yapıyor?
Sallıyorum ha. Oha. Kafam yok. Ağzına sıçayım, buraya basmayı unuttum.
<laughs> Salak. Abi sana ağırlık geliyor.
Yo.
Hadi bebeğim.
Kafam koptu lan. Oh siktir. Lan bu neydi?
Tap.
Ya da ikinci de yapalım lan. İkinci olsun. O video kısa.
Aa!
Baksana 10 dakika oldu daha.
Tamam hadi. Ya da üçüncü de yapalım.
2-2.
Tamam.
Ya eğer beraber olursa üçüncü tabii ki de. Yani 2 olan kazanır. Yani. Arkadaşlar 8 GB RAM'im olunca umarım videolar kasmayarak gelecek. Mafi artı arkadaşlar yeni bir kanal açabilirim. Yani böyle şey yap yap oha diyorum gibi bilgiler veren. Ruhi Çenet gibi.
Ruh için.
Ruhi Çenet vallahi iyi abi. Hani şey çok iyi biliyorum falan değil de. Oo abi çizgideydim ya. Red Square.
Kanka.
Oo kafaya bak. Thug life.
<laughs>
Nokta nokta.
Çek daha şu masayı.
Tamam. Senin beni seveyim.
Uçuşlar.
O siktir, bu ne lan? Ben de. Abi tag life yapak mı?
Laf sokma oğlum ya.
Terrible. Terrible lan, dikkatli ol. Ananı sikeyim.
Sikim ya. 1-1. Götüne sok 1.
1-1. Alo yedi vırra vırra.
Gel lan. Gel bak.
Ne diyorsun lan? Oğlum benim kanalımda yasak lan öyle şeyler.
Bilmiyordum.
Bilmiyordum abi. Abi bilmiyordum abi. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim diyor.
Ay masa sana daha fazla gelir.
Hı.
Masa sana daha fazla gelir.
Hayır, daha fazla basınca daha fazla geliyor.
Nasıl basıyor?
Full basıyorum.
Nasıl?
Basıyorum böyle işte. İkili el. İki elimle kullanıyorum arkadaşlar. Full zıbanıyorum.
Tamam.
Zıp çıpı zıp çıpı. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
90 geliyor.
Ağzına sıçayım. Ağzına tükürdüm.
3-4.
Ve bitti. Gel. Şimdi arkadaşlar arkaya
Beyin hücrelerim ölmesini mi istiyorsun?
öyle sert atmayacağım canım. Şimdi arkadaşlar Eren'in şanssızlığı tuttu, bana bak. Gözüne dikkat edeceksin ama. Gözünü kapa, ben alnına doğru atacağım. Ya kafa atıyormuş gibi bir şey olmayacak. Da yüzü kızarık yazık ya. Oha, ateş gibi.
Kafama at daha iyi lan.
Hayır, alnına atınca en azından daha az acır. Oğlum gözüne gelmez.
Oğlum korkuyorum vallahi korkuyorum.
Tamam şöyle. Bir şeyler kırılıyordu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar.
Bunu kırdım lan.
Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın.
Like.
Bu videoyu izlemeniz için yaklaşık bir 10 dakika falan sürecek.
Mersin bu.
Mersin yiyor ya, yaban Mersin'i. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler.